Merhabalar herkese, ben Ali Kalyoncu. Ee, bugün size Yamaha R yüz yirmi beş motorunu tanıtacağım. Ee, kendi aktif olarak kullandığım motorumdur. Ee, ilk acemiliğimi ben bu motor üzerinde attım. Başlangıç motoru olarak geçiyor R yüz yirmi beş. Görsellik olarak bakıldığı zaman R altı ve R bir kasasıyla hemen hemen aynı şasiye sahip zaten. Görsellik olarak on numara kesinlikle. Ee, ışıklarda falan böyle durduğunuzda yanınızda böyle süper bir araba bile olsa hani direkt motor dikkat çekiyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Almak isteyenlere kesinlikle öneririm başlangıç motoru olarak. Motor dediğim gibi yüz yirmi beşlik on beş, e, C C gücünde. E, yakıt olarak yüz T L yakıt atıyorsunuz. on, on iki litrelik bir depo hacmi var. yüz liralık bir yakıt atıyorsunuz. Bir ay, bir buçuk ay hiç, e, benzin göstergesine bakmadan gönül rahatlığıyla biniyorsunuz. O kadar, e, az yakıyor. E, trafikte ilk kullanacağınız motorsa çok zorlanırsınız. E, özellikle araba aralarından geçerken falan, e, bayağı sıkıntı. Dayanıklı, hani bastığın zaman durmama gibi bir lüksün yok. O sana o güveni veriyor. Ön frende bir tek, e, şey sıkıntısı var. Bastığın zaman sanki durmayacakmış havasına kapılıyorsun. Ee, ön fren hariç arka fren gayet iyi, başarılı. Motorun net ağırlığı, e, yüz otuz sekiz kilo. E, manevraları çok düşük. Kesinlikle ama kesinlikle. Dar açıda, e, şey yapamıyor. Bir de diğer motor şasilerine göre, e, yetmiş beş santim, seksen santim bir farkı var yerden yüksekliğinde. Benim boyum bir altmış sekiz. Yani şöyle söyleyeyim, motora binerken parmak uçlarımın üzerinde durmak zorunda kalıyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde, yani tamamen, e, şasi R altı şasi R bir şasisiyle hemen hemen aynı. Parmak uçları zaten yere değiyor. Yani ideal boy ölçüsü bunu kullanabilecek olan kişilerde bir yetmiş iki bir yetmiş üç olarak görüyorum ben. Hani başlangıç seviyesi için bence çok yüksek Kusur gereken başka bir şey varsa arka selesi kesinlikle ama kesinlikle ardınç dediğimiz arka seleye bir kişiyi alamıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, ben aldım, çok şikayet var. Hani şöyle söyleyeyim, bir e, uzun mesafeye gideceğimiz zaman arkadaki kişi iki büklüm oluyor. Yani önermiyorum. Motor zaten bana göre tek kişilik. Zaten ikinci kişiyi bir aldığımızda motorun çekiş gücü çok düşüyor. Ama tek kişide eğer hafifseniz de gidişi bayağı etkiliyor. Yani çok rahat yüz yirmi yüz yirmi beş e, hıza kadar görebiliyorsunuz. Ama e, diğer yüz yirmi beşliklere göre bu motorun şöyle bir kötü yanı var. E, bin beş yüz beygiri çok zor görüyor. Yani şöyle söyleyeyim, gazladığınız zaman oraya gidene kadar, hani bin beş yüze görene kadar bir tıkanıyor. Onun haricinde kötü e, bir o özelliği var. Ama Honda C B R'lara göre, bana göre, onlara göre daha dayanıklı. Hacim olarak, görsellik olarak onlardan daha etkili. Başka söyleyebileceğim motor hakkında bu. İyi yanları da kötü yanlarını da söyledik. Yani almak isteyenlere önerilir mi? Ya görselliği seviyorsanız önerebilirim ama hani hız istiyorum biraz derseniz çok basit kalır. İlk başlayanlar için ilk deneyim olacak e, motorculara da şunu söylerim. Ya bu motora bindiğin zaman kesinlikle kardeşim yanlara ya takozunu taktır ya da korumanı taktır ya da korumalıklarını giy, o şekilde bin. Çünkü muhakkak ama muhakkak düşüyorsun. Çünkü motor diğer motorlara göre hafif olsa bile yan yattığı zaman kontrolde tutma şansın yok. Bayağı o konuda zorlanıyorsun. Ben bir iki kere düştüm. Lastikleri gene Yamaha'nın kendi orijinal lastikleri. Yani ben memnunum. Hani o kadar viraja yatılmalık bir zaten performans sergileyemeyeceğiniz için size fazlasıyla şey yapar, e, götürür, öyle söyleyeyim. Fren sistemlerinden zaten bahsettik. Arka fren on numara, ön fren eh biraz o kadar verimli değil. Bunun farklı renkleri var ama benim en sevdiğim renk mat siyah olduğu için, e, biraz da ağır asil durduğu için güzel. Yani alacak olan kişilere de hani bu şekilde rengi tavsiye edebilirim. Bir de normalde motoru aldığınızda bunun üstünde kendi orijinal egzozu oluyor. Ee, ama ben sesini beğenmediğim için şöyle bir şey yaptım. Kendi egzozunu söktüm. Ee, R yirmi beş egzozu taktım. <clears throat> Muayeneden de çok rahatlıkla geçti. O konuda aklımda soru işareti kalmasın. Ses, ses olarak bir tık daha iyiye döndü. Ee, yani şu anda verim olarak güzel bir motor. Bakımlarınızı yaptığınız sürece sizi güle oynaya iki üç yıl böyle tam anlamıyla öğrendim diyebilecek seviyeye getirebilecek bir motor. Alacaklara şunu söyleyebilirim. Biraz pahalı bir motor. Diğer e, yüz yirmi beşlikler arasında bana göre en pahalısı. E, Honda olsun, C B R e, serileri falan olsun. Mesela e, biz iki bin yirmi bir yılındayız. Şu anda bunun, bu kullandığım motor iki bin on üç model bir motor.
İkinci el fiyatı şu an temizleri yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçe kadar bulabiliyorsunuz. Eh, biraz kilometresi yüksekse eğer, e, on sekiz on yediye kadar bulabiliyorsunuz. Yani gerçekten pahalı bir motor. İlk başlayanlar için hani bu kadar para verilir mi? Zevk meselesi. Ben dediğim gibi hani verdim, pişman değilim. Hani, e, trafikte gönül rahatlığıyla, e, binebiliyorum. Az çok görselliği var. O yüzden alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun diyorum. Güle oynaya bineceksinizdir. Görüşmek üzere.